Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bayramın ikinci gününde herkese selam, saygılar. Çalışanların vergi diliminde yeni düzenleme. Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemine ilişkin yol haritası niteliği taşıyan yeni orta vadeli programlar için mesai başladı. Enflasyonda kesintisiz mücadele sürdürerek fahiş fiyat ve maliyet düşürülecek, çalışanların ücreti vergi dilimine takılmayacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile başlayan yeni süreçte ekonomi yönetiminin atacağı adımlar bu programla takvime bağlanacak. Enflasyonda kesintisiz mücadele sürecek, iş gücü piyasası reformu yapılacak, fahiş fiyat ve maliyetler düşürülecek, çalışanların gelirleri enflasyona karşı korunacak. İş gücü piyasaları güvenceli esneklik temelinde tasarlanacak. Gelir ve servet eşitsizliğinin azaltılması, dar gelirlinin korunması esas alan programlar Eylül'de açıklanacak. Yeni dönemde ücretlerin düşmesine neden olan Gelir Vergisi Kanunu'ndaki ikinci dilime girmesi de ödenecek, önlenecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek önderliğinde hazırlanan programda üç yıllık döneme ilişkin temel ekonomik büyüklükler, makro politikalar, reform adımları yer alacak. Ekonomi yönetimi reel sektörü güçlendirme, gençlere destek, yatırım, kalkınma ve büyük projeleri ivme kazandırma, sosyal politikaları yaygınlaştırma ve yeni nesil ata, atılımlara odaklanacak. Ekonominin yol haritasında ön plana çıkacak bazı önemli başlıklar şöyle. Ücretlere vergi avantajı sağlanacak. Enflasyonun çalışan kesim üzerinde tahribat yapması her zaman olduğu gibi önlenecek, refah payı ile telafi edici tedbirler de alınacak. Gelir eşitsizliğine yol açan uygulamalar belirlenerek yeniden düzenlenecek, vergi, sübvansiyonlar ve miras hukuku gözden geçirilecek. Ücretlerin gelir vergisi kanunundaki ikinci dilimine girmesi önlenecek, şirketlere, girişimcilere yönelik muafiyet teşvikleri ile alt gelir gruplarına yönelik sosyal yardımlar yeniden yapılandırılacak. İstihdamda güvenceli esneklik. İş gücü piyasası reformları ile iş gücü piyasaları güvenceli esneklik temelinde tasarlanacak. İş, iş sözleşmeleri şirketlerin değişik ihtiyaçlarına bağlı olarak farklılaştırılacak. Sürekli iş akitleri kolaylaştırılacak. Ücretlerin belirlenmesinde ekonomik dengeler, iş gücü verimliliğindeki gelişmeleri gözetecek mekanizmalar geliştirilecek.
İstihdam büroları gibi modellerle geçici istihdam imkanı da sağlanacak. Uzaktan çalışma yöntemleri, aktif iş gücü piyasaları geliştirilecek. Hukuk sistemi iş dünyasındaki ihtilafları hızlı ve etkin şekilde çözebilecek yapıya kavuşturulacak. Girişimcilere özellikle gençlerle özendirilecek, genç girişimcilere nakdi destek verilecek, vergi indirim programları uygulanacak, yatırım önünde engel kalmayacak. Ekonomik büyümenin devamı için doğrudan uluslararası sermaye yatırımları artırılacak, uluslararası sermaye yatırımları için uygun ortamın yaratılmasına yönelik politikalar izlenecek. Kolaylaştırıcı yapılar, teşvik edici ilave düzenlemeler yapılacak. Kamu harcamaları kompozisyonu uzun dönemde büyümeyi olumlu etkileyecek. Gıda fiyatları düşecek. Enflasyon dar, dar gelirli etkisi azaltılacak. Enflasyon tek haneye düşmesi için sıkılaştırıcı para politikası sürerken gıda enflasyonunu frenlemek için maliyet düşürücü uygulamalar gelecek. Tarımsal üretim planlaması öncelik kazanacak. Üretim fazlası bulunan ürünlerden eksiği bulunan ürünlere geçiş desteklenecek. Arz eksikliği olan stratejik hububat, bakliyat ekimi, mazot, gübre, tohum desteği ve cazip alım fiyatları yoluyla teşvik edilecek. Tarımsal ürün fiyatları belirlenirken yurt içi girdi maliyetleri de dikkate alınacak. İthal girdi bağımlılığı azaltılacak. Gelir düzeyi düşük vatandaşların harcama kompozisyonu içinde önemli bir yer tutan kira harcamalarını düşürmeye dönük olarak sosyal konut projeleri hızlandırılacak. Vergi yükü hafifleyecek. Vergi türleri itibariyle dolaylı vergilerin sistemdeki ağırlığı güne göre azaltılacak. Vergi denetim personeli takviye edilecek. Ürün piyasası reformları kapsamında rekabet artırılacak. Girişimciliğe yönelik yasal ve idari engeller ile belirsizlikler son bulunacak. Finansal sistem daha da güçlendirilecek. Finansal ürünlerinde çeşitliliğe gidilecek, sermaye piyasaları derinleştirilecek, toplam borç stoku içinde döviz cinsi borçların payı azaltılacak, T L cinsi enstrümanlara ağırlık verilecek, döviz rezervleri arttırılacak. Kur korumalı mevduatta vatandaşlar için stopaj avantajları yıl sonuna kadar uzatılacak. Söz konusu karara ilişkin Hazine ve Maliye Bakanlığı çalışmaları tamamlandı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in imzaladığı karar Cumhurbaşkanlığına sunuldu. Tasarruf sahiplerinin tasarruflarını T L cinsinden açıklamaları mevduat ve katılım hesaplarında tutmalarını teşvik etmek ve T L'nin değerinin korunmasını özendirmek amacıyla K K M ve katılım hesaplarına sağlanan vergiler avantajlar devam edilecek. T L mevduat hesapları ile yine T L cinsinden açılmış katılım hesaplarından elde edilen gelirler ile bazı menkul kıymetlere uygulanan indirimleri tevfikat oranı uygulamasının süresi otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar uzatılacak. Kararın yürürlüğe girmesi için resmi gazetede yayınlanması bekleniyor diye bir haber yapılmış. Biz de sizlerle bu haberi paylaştık arkadaşlar. Bir sonraki videoda haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyoruz.